Dizi part 6. Gelebilir miyim? Gel. İyi misin? İyi değilim, tamam mı? Çünkü hiçbirinizin dedikleri birbiriyle uyuşmuyor ve ben de hiçbir şey hatırlayamıyorum. Tek hatırladığım sen seninle öpüşmemiz. Bu da gerçek mi değil mi bilmiyorum bile. Çünkü bundan hiçbiriniz bahsetmediniz. Ama sana tamamını anlatacağım. Şeyi anlatır. Öyle yani, yanlış anlaşılma oldu. İkimiz de birbirimizden hoşlanmıyoruz. Uf, tamam. Şimdi bu konuştuklarımızın hepsini unutup hiçbir şey olmamış gibi dönmemiz lazım. Evet. Bu ne ya? Aşıklar sınıfı falan mı burası? Üf. Çocuklar ders başlıyor. Ders biter. Çocuklar eşyalarınızı toplayıp gidebilirsiniz. Oh be, sonunda. Bugün zaten hiçbirimiz çanta getirmemiştik. Hadi gelin çıkalım. Hadi gelin. Neyse gel üstümüzü değiştirelim. Gel kızların yanına gidelim ya. Olur gel. Gel evlilik bir şeyler giyelim. Şu üstümüzdekilerden kurtulsak iyi olur. Gerçekten. Geliyor musun? Ben içeri geçiyorum. Yok ben birazcık uzanırım sonra gelirim belki. Tamam. Ne? Voxella buraya mı geliyor? <gasps> Çocuklar çabuk bakın. Ne oldu? Voxella'yı biliyorsunuz değil mi? Evet, bilmeyen mi var? Yarın 3MC ve Eva geliyor. Ne? Ne? Oha. Gitmemiz lazım. Katılıyorum, bence de gidelim. Tamam, o zaman biletleri alıyoruz. Acilen kıyafet alışverişine çıkmamız lazım. Evet doğru. Voxella'nın birkaç kuralı var. Kuralı? Yani üstünüzdekilerle gelemezsiniz. İlla çılgın kıyafetler giymek zorundasınız. Yoksa içeri almıyorlar. Oh. Neyse hemen bilet alalım. İnanmıyorum, gerçekten Voxella'ya gidiyoruz. 3MC'yi göreceğiz. Özellikle de Tobias'ı. Çocuğa hayranım. Neyse bilet işi bende, ben hallederim. Okey tamamdır. Biletler oldu. Hemen alışverişe çıkmamız lazım. Evet. Tamam hadi çıkalım o zaman. Üstümüzdekilerle gidemeyiz tabii ki. Üstümüzü değişmemiz lazım. Bir dakika bekleyin. Biz hazırız, hadi çıkalım. Tamam. Burada satıldığını duymuştum Voxella kıyafetlerinin. Hadi koşun bakalım. Evet. Niye bu kadar heyecanlandılar? Vallahi ben bilmem. Kalın burada. Merhabalar. Voxella kıyafetleri var mı? Var. Şunlar. Kıyafetlerimizin bazıları çift kıyafeti, bazıları tek kıyafet. Sanırım siz ikiniz sevgilisiniz, siz ikiniz sevgilisiniz. Evet. Yok biz sevgili değiliz. Sanırım sevgilisiniz, tamam. Çift kıyafetimi alacaksınız. Bilmem, alalım mı? Bilmem. Kafamıza göre takılalım bence. Olur. Zaten sevgiliyiz, zaten almayız. Neler yani. Ama size çift kıyafet veriyorum, size vermiyorum. En iyisi biz kendimiz seçelim. Siz şey yapmanıza gerek yok. İyi, peki.